Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Size yüksek bütçeli bir yatırım önereceğim. Arkadaşlar, çıkartma Antwerp e, kapsülünden Cloud dokuz Holo çıkartması. Yüksek bütçeli bir çıkartma istiyorsanız size bu çıkartmayı fazlasıyla öneririm. Çünkü son majör turnuvasını, turnuvasını bildiğimiz üzere kaybetti. Son önümüzdeki bir yıl boyunca göremeyeceğiz biz bu çıkartmayı. Ve bu çıkartma şu an bin yüz on bir T L'den satışta var. yüz yirmi üç ilan var. Daha da yükselecek. Arkadaşlar bundan bakalım hemen grafiğine. yedi yüz, altı yüz, sekiz yüz civarıydı bu çıkartma. Ben aynen böyle hatırlıyorum. Bakın kaybettikten sonra şu tarihlere iyi bakın. bin liralara kadar yükseldi. Bunun fiyatı daha fazla yükselecek. Eğer yüksek bütçeli bir yatırım istiyorsanız bunu kesinlikle alın. Ha ben yüksek bütçeli değil de düşük bütçeli alacağım derseniz arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Düz halini tavsiye ediyorum size bu çıkartmayı. Bu çıkartmalar önümüzdeki aylardan itibaren daha fazla artacak. Haberiniz olsun. Ara, alabiliyorsanız on tane. on tane on T L'lik çıkartma alın. Arkanıza yaslanın. yüz tane alabilen yüz tane alsın. Size kalmış bir şey. Ben size yatırım tavsiyesi veriyorum. Dinleyin beni, pişman olmayacaksınız. Hepinize iyi günler diliyorum.